Evet, bir direniş türküsü, yeni yaptığımız bir direniş türküsü, sözleri yine Çiğdem Talu'ya ait. Yağdı yağmur bitti başak selam olsun tüm köylere. Yağdı yağmur bitti başak selam olsun tüm köylere. Hele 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 kara saban sürenler. Hele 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 kara saban sürenlere. Hele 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 kara saban sürenlere. Geldi vakit gün doğacak selam olsun tüm illere. Geldi vakit gün doğacak selam olsun tüm illere. Hele hele örgütlenen işçilere. Hele hele örgütlenen işçilere. Hele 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 hele. Hele hele örgütlenen işçilere.